Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz pastası tarifi yapacağız. Hem çok serin, hem çok lezzetli, hem de çok pratik bir tarif. Elinizde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz, bayatlamaya yakın olan bisküvilerle değerlendirebileceğiniz bir tarif. Öncelikle bir paket krem şanti, bir su bardağı soğuk süt ile çırpıyoruz. Koyu kıvam alana kadar. Daha sonra elimizde bulunan dediğim gibi bayatlamış bisküviler olsun, çikolata parçacıkları varsa onlar da çok lezzetli olur. Benim elimde yoktu, sadece bunlar vardı. Bunları katıp karıştırıyoruz. Daha sonra streç filmlenmiş herhangi bir kalıba koyup buzluğa atıyoruz. Ben çikolatalı puding kullandım fakat siz meyveli puding de kullanabilirsiniz. Puding kullanmadan sade de tüketebilirsiniz. Size kalmış. Zevkinize kalmış. Evet arkadaşlar, bakın streç filmle çok kolay çıkıyor. Dondurma gibi kesebilirsiniz. Gerçekten tadı çok lezzetli. Yani bir gün bekletip daha sonra yerseniz daha lezzetli oluyor. Ben tabii çekmek için, size göstermek için kestim. Bakın biraz böyle dağılmalar olmuş, tam donmamış. Ama ertesi gün kestiğimi size fotoğraf olarak göstereceğim en sonunda. Beni izleyenler, bu tarifi deneyenler şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.